Evet, yine güzel bir ürün tanıtım videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir ürün tanıtacağım. Bizim de uzun zamandır aradığımız, çok da ihtiyacımız olan, özellikle big game balıkçıların en çok ihtiyaç duyduğu ve sürekli elinde parçalanıp kalan, yani onun yüzünden sürekli avından olan insanlar tanıyorum. Bu dertlere artık bir son diyorum. Elimde görmüş olduğunuz ve arkamda görmüş olduğunuz Blue Marlin marka. Böyle açalım. Kılıfı var. Bu en küçük boyu tabi. En tatlı boyu. Şöyle. Evet. Kakıcımız. Kakıcımız böyle görmüş olduğunuz gibi kumaş fermuarlı bir çantasıyla birlikte çıkıyor. Uç koruması kendi üzerinde zaten yay şeklinde. Şöyle size yakından göstereyim. Şöyle üçgen formda bıçak gibidir arkadaşlar. Yani şöyle elimi değdirirken korkuyorum kesilecek diye. Çok güzel. Yani bunun balığa denk getirdiğiniz zaman acemi biri bile şöyle ufak bir dokundurdu çektiği zaman hafif bir güçle girecektir. Bu malzeme zaten paslanmaz, gayet güzel. Taş gibi. Sap aynı şekilde karbon. Bütün ağırlık uç tarafta. Sapta hiçbir ağırlık yok. Bu en küçük şey e, modeli elli üç santim. Hepsinin üzerinde yazıyor zaten. elli üç santim. Şurada detayları yazıyor. Zaten sitemizde var. Boy boy. Şimdi sırayla sizlere bunları göstereyim. Bunu da böyle takıyorsunuz. Olası bir kaza olmasın diye. Bu en ufak boyumuzdu. Bu da onun bir büyük boyu. doksan santimlik olan boyutu. Bunda da böyle kauçuk bir malzeme. Bu da gene ağız yapılar arkadaşlar, bunların özeldir. Demin de bahsettiğim gibi üçgen şekilde şöyle tıraşlı bir şekilde geliyor. Arkada düzdür. Şöyle. Bu tarafı da çok gerçekten yani iğne gibi keskin ve eti yararak girer. Hiçbir şekilde e, yani dikkat etmeniz gerekiyor kendinize. Balığa da artık lap diye direkt girer. Hiçbir şekilde kurtarma şansı yok. Şöyle bunun da sapı gene bu şekilde sap kısımları işlemeli. Burada karbon gene. Bu da böyle. Buraları eva tutmanız için burada ufak bir ipi var. Bileğinize ya da tekneye bağlamak için. Çok şık, çok güzel. <clears throat> Ya biz bunları çok kullandık daha önce. Ama tabii hep kendimizindi. Getiremiyorduk, bulamıyorduk. Artık bulduk ve toptan olarak da vereceğiz. Perakende de vereceğiz. Bizle iletişime geçerseniz bütün fiyat listesi hazır. Hepsini atacağız sizlere. Bunlar da ağız yapısı küçük olan. Yine şöyle açalım. Şurası biraz daha dar diğer modellere göre. Bu biraz daha hafif tabii ki. Buradaki metal daha ince olduğu için. Bu da böyle. Buna kadar. Bu da yetmiş beş santim olan modeli. Bu da gene karbon. Hafif. Bütün dediğim gibi ağırlık kafada. O yüzden vururken, çekerken size kolaylık sağlıyor. Dengeli bir malzeme. Şöyle gayet güzel. Bunun da gene ağız yapısı bahsettiğim gibi. Hepsi aynı şekilde böyle bıçak gibi keskin. Gördüğünüz gibi. Ya kakıç olmazsa olmaz bizim avlarda. Ya bu inceler mesela sırf büyük balık olarak değil de tek av yapanlar vardır. Tie rubber'la veya işte slow jig'de e, akya veya snare tuttuğunuz zaman onu kepçelemek biraz zor oluyor. Bir elinizde olta varken. O yüzden bununla hemen bir oltayı elinize alıp bununla direkt takıp alabiliyorsunuz. Bu inceler de o yüzden gayet güzel, kullanışlı. Şu yay gibi zaten burası böyle. Bunu böyle uzatıyorsunuz. Şöyle kastıra kastıra taktığınız zaman çıkmaz buradan. Böyle korur. Gene bunların da şeyleri var. Bez çantaları var. Ben şimdi video için çıkarttım ama hepsi size takılı şekilde gelecek. Bu da deminki modelimizin yüz beş santim olanı. bir metre beş santim. Gene kafa aynı şekilde. Bunu da gösterelim. Yaydan kurtaralım gene. Aynı. Gene bu da aynı.
Böyle. Yani bilmiyorum kamerada gözüküyor mu ama o kadar yani cidden iğne gibi batıyor. Bakın şöyle. Baya keskin. Yanlar zaten şu yan tarafları, üçgen tarafları bıçak gibi kesiyor. Ya bunun balığa girmeme ihtimali yok. Acemi bile tak diye sokar ve yanındaki adama kolaylık sağlar. Bu modelde çift tutma yeri var. Burası EVA. Şöyle. Saplar hep aynı zaten. Bunda bir de ortaya koymuş ki bu şekilde bu şekilde tutup şöyle müdahale edebilirsiniz, böyle çekebilirsiniz diye. Bu boy büyüdükçe diğer modeli de göstereceğim. Onlarda da gene böyle çift EVA ve karbon sap. Gene hafif tüy gibi. Ama tabii ki karbonun özelliği hafif ve sağlam. Biz kamışlarda da karbon tercih ediyoruz. Neden? Çünkü ekipman hafif ama tuttuğumuz balıklar büyük. O yüzden kırılmıyor. Bunlar da son derece kuvvetli, son derece güzel ekipmanlar. Bu da bir otuz beş olanı. Gene aynı kafa. Şöyle göstereyim. Burası da böyle. Burayı bile epoksiyle kamış halkası gibi yapmış. Oynar vaziyette tabi. Bunu buraya öyle tutturmuş yayı. Şöyle. Bu bile bir detay. Ya çok kaliteli. Yani bunu mağazamıza gelin lütfen. Bakın burada, hani almasanız bile şöyle bir görün. Gerçekten yani işi bilmeyen bile bir görüp lan acaba alsam mı eve koyarım gibi bakabiliyor. Çok güzel, şık ürünler. Ben çok sevdim zaten. Çok hoşuma gitti. O yüzden tavsiye ederim. Evet, bu da teleskopik modeli. Bu modelimizde üç boyu var. Bunu da göstereceğim size. Gene kafaları şöyle ufaktan göstereyim. Gene aynı şekilde. Böyle şöyle mikrofona doğru. Çok güzel, sağlam ya. Bu olmazsa olmaz. Büyük balık yapıyorsanız. Bu da bir seksen açık boyu şöyle. Buradan biliyorsunuz. Hop, tavanı indireceğiz. Bunda da gene burası EVA. Burada birleşme yeri ve kakıcımız geliyor. Bu teleskopik. Bunu istediğiniz boyda ayarlayıp kullanabiliyorsunuz. Şuradan çevirmeli. Buradan çevirdiğiniz zaman bunu böyle sokuyorsunuz. Tekrar kilitliyorsunuz. Veya hani şu kadar açtım. Burada kilitleyebiliyorsunuz. Boyunu siz istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bu da gene çok şık, güzel tasarımlı. Böyle tek boy kullanmıyorsanız tavsiye edebileceğim, tercih edebileceğiniz bir ürün. Bu da deminkiyle aynı. Gene bunda da Bu şekilde teleskopik ürünümüz. Bunu da kapatalım. Boylar aynı, bir seksen. Sadece kafa çapı değişiyor. Buradaki büyüklüğü değişiyor. Bunlar da inç inç olarak. Bu mesela dört inç olanı. Şu en büyüğü bu. beş inç olanı. Zaten şöyle elimle de tuttuğumda göreceksiniz. Neredeyse bir karış. Şöyle. Yan yana tuttuğum zaman da böyle. Küçüğünü de alalım. Küçüğü de üç inç olanı. Şöyle. Bunların sap boyları aynı. Sadece kafa değişiyor. Böyle. Kafa boyları değişiyor. Bunların bir de şöyle taşıma sırasında ve bavula mavula koyacaksanız bu böyle. Şu kafa buradan vidalı. Bunu çevirdiğimizde böyle. Bayağı da uzun bir vida. Güvenlik amaçlı. Gördüğünüz gibi neredeyse bir parmak. Bunu böyle. Sap zaten çok hafif. Ağırlık dediğim gibi bütün ağırlık burada. Malzeme bu şekilde. Çok şık bir de yani bunu <clears throat> göze de hitap ediyor. Bunu böyle bu şekilde istediğiniz yere koyabilirsiniz çantaya. Taşıması biraz daha veya saklaması dolaba molaba koyacaksanız çok daha kolay olacaktır. Teknede muhafazası da kolay olacaktır. Gene aynı şekilde kullanacağımız zaman böyle vidalıyoruz. Evet, bu kadar. Bu da tek parça modelimiz gene aynı şekilde karbon sap, çift tutamaç, bir burada, bir burada. Bunun da boyutu bir elli. Kafa kaçmış? Kafada dört inçmiş. Böyle çok ideal bir boyut. Gene aynı şekilde göstereyim. Bu benim kendi kakıcım. Ben bunu kullanıyorum. Böyle. Gayet güzel ekipman. Dediğim gibi gene hafif. Bütün yük burada. O yüzden de e, kullanırken gerçekten çok e, nasıl diyeyim size kolaylık sağlıyor. Bunu zaten şimdi Orkinos sezonu açılsın videolarımız olacak. Orada da bunları kullanacağız zaten. Kullanırken ne kadar rahat olduğumuzu göreceksiniz. Şimdi bir tane ürün var. O pek muadili de yok zaten. Şimdi onu göstereyim. En güzelini sona sakladım. Gösteriyorum şimdi. Evet arkadaşlar, bu da böyle teleskopik. Şimdi diyeceksiniz ki doktor bu ne?
Göstereyim. Önce yavaş yavaş anlatayım. Sakin, sıkıntı yok. Bu gene iki kademeli bu. Bir burada, bir burada. Bunları böyle kurdunuz, sıkıştırdınız. Burada bir ip var. Bu ipi açıyorsunuz. Ya tekneye bağlıyorsunuz normal koç boynuzuna ya da yanınızdaki biri tutuyor. Bu arkadaşlar mızrak. Böyle tuttunuz. Bakın dengeli zaten. Şöyle. Gördüğünüz gibi hani fırlatması çok rahat. Şu an bir müdahale etmiyorum. Parmağımın arasında duruyor böyle. Bunu sallıyorsunuz. Ucunu göstereyim size. Bunu da kullanacağız. Göreceksiniz ne kadar rahat olduğunu. Bunun şu uç kısmı bildiğiniz diken gibi. Şuna baksanıza. Çok güzel ya. Ben bir de ekstra severim böyle antin kuntin şeyleri. Çok hoşuma gitti valla. Bu arkadaşlar yani bunun zaten girmeme ihtimali yok. Bunu yolladınız değil mi? Sapladınız veya balık yakına geldi. Böyle sapladınız, fark etmez. Soktuğunuzda zaten balığın içine girdiği zaman, çıkmaya çalıştığı zaman bu yandakiler, şunlar böyle açılacak. O yüzden ve bu da yani şöyle göstereyim, parmak boyutunda. Çıkma ihtimali yok yani bunun. Zıpkın gibi, hani zıpkın mantığı. Ve soktunuz bunu diyelim. Bu mavi kısım soktunuz. Şurası girdi. Sonra bunu çektiniz. Çektiğiniz zaman bu buradan ayrılıyor. Çıkıyor. Burada iki tane o-ring var. Sıkıdır ama gene de çektiğiniz zaman şöyle çıkıyor. Sapla işimiz bitti. Bu balığın içinde kalıyor. Bu şekilde. Bunu böyle çekiyorsunuz. Sonra da kakıç yardımıyla alıyorsunuz. Bu çok güzel. Ya özellikle büyük balıkta yani mükemmel kolaylık sağlayan bir ürün. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle. Gene bunda da dediğim gibi ağırlık burada. Komple bu yani. Burası tüy gibi. Şu tartmıştım, yedi yüz gram mı sekiz yüz gram mı öyle bir şey bu. Burası çok hafif. Burası yüz gram yoktur yani. Bu çok güzel bir ürün ya. Bu zaten bir ara bir farklı bir model gelmişti Türkiye'ye, sonra gelmedi. Hep Amerika'da görüyorsunuzdur hani kılıç avında veya işte orkinos avında böyle fırlatıyorlar falan. Orada mutlaka görmüşsünüzdür. O bu işte arkadaşlar. Bu çok güzel. Çok kaliteli. Bu da gene üçgen şeklinde. Ağza bakar mısınız?
Ya bunu yakından gelip inceleyin. Hani ilgisi olanlar bir görsün bunu yakından. Böyle videoyla bir yere kadar malzemeyi bir gelip görmenizi tavsiye ederim. Yani çok güzel. Asla alındığı zaman, alındığı zaman pişman olunmayacak bir ürün. Almayanın da ulan keşke teknede olsaydı diyeceği bir ürün. Şöyle de kapattığınız zaman bu kadar. Saklarken de bunu çıkarttığınızı varsayarsak şöyle bir avuç, bir kol boyu yok yani. Çok ufak, pratik ama çok kullanışlı, hayat kurtaran güzel bir ürün. Bunu da eninde sonunda bulduk, getirdik. Kakıçlarla beraber. Şunu takalım da ava giderken avlanmayalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bu gördüğünüz yakışıklı kakıçları anlattım. Bunlar çok güzel. Yani bir gelip görün. Dediğim ya, ilgisi olmayan biri bile ulan gördüğü zaman alası geliyor ya. Şunu şöyle baktığınız zaman şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Balta gibi. Al eve as vitrine koy yani. Çok güzel, çok şık. Şuna bak. Resmen detay yani. İşçilik var burada. Şurası bak, tutma yerine bak. Malzemeye bak. Çok güzel. Hani videoda ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum ama çok güzel, çok kaliteli ve hakikaten de çok kullanışlı. Alındığı zaman bu tip şeyler arkadaşlar bir kere alıyorsunuz bunu. Şimdi öbür alüminyum kakışlar da var. Onu aldığınız zaman ya bir ikidir maksimum hani kullanacağınız, büyük balık için konuşuyorum. Hele Orkinos'ta falan taktınız, kaldırırken çok bizim evimizde çok kaldı öyle. Sırf kakıcımız yok diye çok kez avımız bölündü. Yani kakıcımız vardı ama e, çok böyle alüminyum şeyler, nasıl diyeyim. Genelde satılan uygun yollu kakıçlardan vardı veya başka markalar vardı. Onlar hep bizi yarı yolda bıraktı. Eski videolarımızda görmüşsünüzdür, hep böyle dizlerimizin üstüne çöküp kuyruğu tutmaya çalışıyoruz falan. Yani bayağı uğraştırıyor ve o an hakikaten yani bir tek şeyi geçtim, uğraşmaya geçtim, sakat da yani riskli işler. O yüzden hani bu ekipmanları bir kere alacaksınız. Bunu aldığınız zaman size yani kırmanız için çok büyük bir hata yapmanız gerekiyor. Yani bu mal kırılmaz kolay kolay. Ancak sizin hatanız da kırılır. Onda çok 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 yani binde bir ihtimal. Daha ben kaç yıl oldu bunu biliyorum. Hani yurt dışında da kullanılıyorlar. Hiç kırıldığını duymadım da görmedim de. O yüzden hani bu kakıç sizin için yani bir kere alınacak bir ürün.
O yüzden almışken düzgün bir şey alıp bir kere de bu defteri kapatmanızı, en azından bu işi yapıyorsanız hem şık hem kullanışlı hem iş, işlevsel güzel bir ürün almanızı tavsiye ederim. Bunları bir tek perakende olarak değil, toptan olarak da satıyoruz. Ee, biz getiriyoruz zaten yurt dışından. Ee, bizimle iletişime geçerseniz bayilik için bu ve diğer markalarımız, biliyorsunuz Grillox kemerimiz, Prox aksesuar ve kamış makinalarımız. Bunlar için de toptan olarak bize iletişim kurarsanız hepsinin listesi mevcut. Sizlere iletiriz. Sonrasını konuşuruz zaten. Bize mesaj atmanız yeterli. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bugün de bu güzel yakışıklıları anlattım sizlere. Umarız daha güzel ürünler getirelim. Bu ürünleri kullanırken de videolarımız olsun. Olacak zaten. Tek dileğimiz bu. Ee, sezon ufaktan açılıyor. Bakalım. Heyecanlanıyoruz. Heyecanla bekliyoruz. Bunları ve diğer tanıttığımız ürünlerin hepsini kullanacağız. Kullanırken tabii ki sizlere göstermek için kullanacağız. Sizlerle paylaşacağız. Ee, sizlere de umarız yardımcı olabiliriz. Bu videolarımız destek oluyordur. Siz de bize destek olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bize sorular yöneltmeyi unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Tekrardan görüşürüz. Herkese rast gelsin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.